Bir gerçek. Yani onların eline bakıyor Galatasaray. Ne zamanki devreye girecek Türk oyuncuların performansı, verimi, kapasitesi Galatasaray'ı çok daha farklı bir basketbol düzeni içine sokuyor. İşte bu da bir belirsizlik içinde olduğunda o gün kimin sahneye çıkacağını, bu yabancılara hangi oyuncunun katkı vereceği de kesinlik kazanmadığı için Galatasaray'ın o günkü maç için ne yapacağı bir soru işareti kalıyor. Galatasaray geçen hafta mesela Fener maçında geriden geldi, maça ortak oldu. Ama ne yazık ki bu dediğim yerli oyuncuların Fenerbahçe'de daha ağırlıklı oynaması, olması ve derin bir kadronun yabancılarla birlikte bir bütün oluşturması Fenerbahçe'ye çok büyük avantaj sağladı. Yani Galatasaray'ın bu yerli kadrosuyla büyük takımlara karşı direnmesi güç.
Ama Türkay abi sen ne diyorsun ya şimdi bu haftaki ben Galatasaray maçının Efes Pilsen arasındaki Galatasaray maçının ben o kadar kolay geçeceğine inanmıyorum. Çünkü Efes Pilsen şimdi Engin Özarı'nın söylediği gibi adaptasyon problemi yaşayacaklar. Yani aslında deminden beri bahsetmeye çalıştığı şeylerden biri ligin açıkça söyleyemedi ama ben söyleyeyim. Ligin kalitesizliği Efes Pilsen'in Avrupa'daki başarısına bence birazcık etkisi var. Çünkü kendisi de söylüyor. Avrupa'da sert maç oynadıktan sonra Türkiye Ligi'nde yumuşak maç oynaması, belli seviyenin altında inmesi ligin kalitesinin onların performansını etkiliyor. Şimdi de bilmiyorum sen katılıyor musun? Yani Galatasaray maçı ben o kadar kolay geçeceğini zannetmiyorum. Çünkü Galatasaray şu anda ligde Efes Pilsen'i yenebilecek ekiplerden bir tanesi kadro olarak ve dediğin gibi tamam yabancı ağırlıkta oynuyorlar ama Türk oyuncular da devreye girerse ki onlar da bu fırsatı değerlendirmek isteyecekler. Çünkü Efes Pilsen şu anda gerçekten demotive durumda. Yani toparlanmak kolay değil şu anda. Çünkü hakikaten bir de bu şekilde yenildikten sonra yani alabilecekleri maçı son saniyede kaybettikten sonra toparlanmaları 3 gün içinde bana göre kolay değil. Eğer biraz yumuşak çıkarlarsa Efes Pilsen ben bilmiyorum Galatasaray maçının zor olacağını düşünüyorum.
Ama yani bu seviyeye gelmiş bir takım, bir Efes Pilsen de artık bu kadronun biraz önce de söyledik hakkını vermesi gerekir. Yani oyuncu her yerde oyuncudur. Bu işten para kazanıyorsun, profesyonelsin. Artık lige dönmüşsün. Yapacağın iş belli, kontratın belli. Yani bu geriye dönük filmi sarmayacaksın.
Ama işte
İşte şöyle oldu da burada moralsizlik de şu bu falan. Yani o takımın görünen bir kapasitesi var. O zaman çıkacaksın arkadaş, biz orada kaybettik. O zaman burada kendimizi ispatlayacağız diye. Bilakis daha da moral ve bu gücüyle O ligin daha çok hakkını veren bir takım olduğunu göstermek zorunda. Yoksa sporcu olarak, bir basketbolcu olarak o seviyeye gelmiş, işte ah vah nasıl kaçtı, son top girmedi, işte biz şöyleydik. Olmaz yani, bu şeye aykırı.
Yani şey gibi de olmayacak ama değil mi? Telekom maçına gerçi biraz sonra geleceğiz ama Telekom maçında maalesef TRT kameramanları da güzel yakalamış ama ben maalesef diyorum. Maç bitti. Son sahnede kaybedilen bir maç. Chris Lang bir tane ufaklığı almış. Orta sahada öpüyor, seviyor ve gülerek soyunma odasına gidiyor. Herhalde bu kadar da rahat olunmaması lazım.
Canım sevgi yumağı olmuşlar. Niye öyle diyorsunuz ki? Peki o zaman
Yani ama gerçekten Gökhan bu gerçi konuşalım ama yani bu ben bir antrenör olarak o sahneyi ben bir gün sonra görürsem böyle bir kaybedilmiş maçtan sonra tabii ki çocukları hepimiz seviyoruz. Yani evlatlarımız o ayrı bir şey. Ama sen maç 10 saniye önce bitmiş, orta sahada sahaya giren bir çocuğu alıp hiçbir şey olmamış gibi gülücükler dağıtarak hayata devam ediyorsun.
Hani her şeyin bir yeri var.
Heh, yani
Öyle bir maç kaybetmişsin. O maçın hakkı.
en azından pardon şey yapmıyorsan bile yani üzülmüyorsan bile bari bunu belli etme. Yani üzülüyormuş gibi yapıp soyunma odasına git. Şimdi ben bunu bir koç olarak öbür gün görürsem, görmüş olsaydım açık ve net söylüyorum. Ya kulüple ilişkisini keserim ya da en ağır cezayı veririm. Bu kadar basit. Ben bir basketbol o sahneyi gördükten sonra inanamadım ya. Ben koç olarak dışarıdan bakıyorum, üzüldüm. Yani Telekom elindeki maçı ki kazansa şansı devam edecekti. Maç bitmiş 10 saniye sonra, fazla değil ya, 10 saniye sonra maalesef bizim TRT kameramanlarımız da
hep kameramanlar yüzünden.
Ama
çok güzel yakalamış.
Ah kameramanlar diyelim.
Ayhancığım şimdi iş o noktalara geliyor ki mesela
Yani
Yönetmenimiz diyor ki yönetmenin yüzündenmiş. Maçı da yönetmişti şu anda Pota programını yöneten sevgili Baha Şen.
evet. Şimdi öyle pozisyonlara geliyor ki buradan öyle konular çıkıyor ki şimdi biz bu yabancıları mesela savunmaya çok takılmıyorlar, çok sevmiyorlar.
evet Baha söyledi bana da, evet.
Yani böyle yürekten, candan takım olarak katkı yapacak bir savunmayı şey yapmıyor.
Her şey çıkmaya başlıyor buradan tabii.
Çünkü kendilerine bireysel olarak daha ileriye taşıyacak transferlerini düşünerek gündemde kalmak, Avrupa'da kendilerinden söz ettirmek adına yani onların çok fazla takım ruhuna, takım formasına takıldıklarını
Hayır.
Hayır, bazen şu da oluyor mesela oyuncular 3 sayılık atış kullanırken karşı takımın antrenöründen sufle de alıyorlar biliyorsunuz değil mi?
yani
Bununla ilgili bir görüntümüz olacak şimdi. Sevgili Baha'dan rica edelim. Tanjeviç'le Wilkinson arasındaki sohbetti galiba değil mi o?
Evet. Evet, güzel bir sohbet vardı.
Eğer hazırsa.
Hatta çay kahve bekliyorlardı ama o ara yetişemedi.
Vallahi bilmiyorum artık.
Wilkinson şutu bitirmişti çünkü.
Evet, bir seyredelim bakalım ne olmuştu geçen hafta Galatasaray-Fenerbahçe mücadelesinde. Evet. İşte böyle bir hücum sonrasında köşeye gidecek top. Köşede burada her şey gayet iyi. Yanında Tanjeviç var yanlış görmediysem. Tanjevic'in orada olması çok doğal.
Şimdi Wilkinson'ın şut stili Gökhan'cığım, Wilkinson'ın şut stili biraz bozuk. Benim tahminim Tanjeviç bir anda onun yani bak şu anda pozisyona bak. Yani bir şey yapıyor Tanjeviç. Bir hareket yapıyor ve Wilkinson'ın şutunun bozuk olduğunu ben zaten biliyorum. Yani şut stili bozuk. Belki ona müdahale mi etmek istedi artık anlayamadım.